Arkadaşlar aranızda Huawei şarj olan var mı? Ne var mı? Huawei, Huawei. Arkadaşın sıkıntısı ne ki? E, çok zor değil Huawei.
Cisim yaklaşıyor efendim.
Yürü git lan, şurada mis gibi pusmuşuz.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Boş ver bizi, burada kimse bulamaz.
Ah, ne vuruyorsun lan gevşek?
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? He? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Pardon, tanıyamadım. Kimsiniz siz?
Oğlum, ben senin babanım. Beni yirmi beş yıl önce terk eden babam mı? Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Ben seni yirmi beş yıl önce terk ettim.
Vay anasını.
Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Ay olmayacak.
Aya, aya. Canlı. Merhaba. Ateş.
Sana bir şey soracağım.
Tabii, sorabilirsin.
Ben ölürsem ne yaparsın?
Uyurum.
Vay be, o kadar mı?
Sonsuza dek uyanmam.
Selamun aleyküm.
Sen mekanın sahibiysen ben de ormanın sahibiyim. Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana hak. La bebe koş, la bebe coş. Sen Murat yüz yirmi dört, ben
Mm, baby, I don't understand it. You're changing, I can't stand it. My heart can't take it.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın?
Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken muz tadı gelsin.
Yazık kafa.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.